Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hasta hasta masa temizleme videosu çekeceğim. Şu an kardeşimle ben aynı anda video çekiyoruz.
Sen niye çekiyorsun?
Canım istedi. Dur. Böyle çekecekmişim ya.
Evet arkadaşlar. Bugün
Ay.
Evet, burada bir şeyimiz var.
Şey.
Söyleyeyim.
Şey. Şey.
Evet.
Şey.
Bugün masa abimle benim masamı tanıtacağım.
Şey. Bilgisayarın çantası.
Abi sen tanıttın ya masayı. Evet. Tanıtıyorum şimdi.
Bilgisayar çantası. Ben şimdi bu masayı düzenleyeceğim. Şu kabloları alayım.
Evet, tanıtıyoruz.
Adamı kağıtla döverim.
Burada bizim çantalarımız. Burada abimin ayağı, burada benim ayağım. Abim beni bir şeyle
Ayak ayak gösterme. Bari direkt gelir videoya.
Bu ne? Marka yok, marka yok.
Zıkkım.
Marka zıkkım, evet. Marka zıkkım.
Burada bir zıkkımımız var.
Markasını gösterdim. Reklamdeğildir.
Burada bir zıkkım var.
Evet. Burada mouse'umuz var.
Dıkşın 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 dıkşın.
Mouse'da double click yazıyor. Double click de şu.
Double click. Çık da şuradan.
Evet.
Çık.
Şöyle laptopumuz.
Şu var ya arkadaşlar. Şu da mouse.
Evet, o da mouse. Şu da mouse.
Şu aparat mouse şuradaki. Çık.
Şu mouse. Şu mouse.
Şu mouse.
Burada ben varım.
Şu mouse.
Burada benim kulaklığım.
Şu mouse.
Burada priz. Burada bir şey bir şey. Burada Lego. Kasa koyma yerine Lego koyduk.
Bizim kasalı bilgisayarımız yok.
Evet.
Şimdi ilk önce
Biz kasa kullanmıyoruz. Monitörü bilgisayara bağlıyoruz arkadaşlar.
Şunu alalım. Şu sandalyeyi çekeyim.
Kız. Şöyle.
Şimdi burada nereye düzelteceğim diye bir bakayım.
Burada bir tane mal var. Mal. Dur. Evet. Mala. Şimdi.
Öldü.
Heh, size bir şey göstermek istiyorum.
Evet, Brawl Stars oynayın. Güzel.
Ver şu çantayı. Bilgisayarın çantasında şöyle bir şey var.
Gözlük bezi var arkadaşlar.
Laptopun bataryası.
Evet, bataryası ve gözlük bezi var.
Çöpe atılmaz diyor.
Burada abimin var.
Bilgisayarın Markası diyor.
Burada bunun adı ne lan? <laughs>
Çoğaltıcı.
Çoğaltıcı var. USB çoğaltıcı.
Şunu çantaya geri koyayım.
Bu da 07 kalem markası ve bir şey bilmiyorum.
Şimdi
Reklamdeğildir. Tamam. Daha reklamdeğildir dememe gerek yok. Burada video içinde video. Video içinde video. Video içinde video. Burada SC, F1, F2, F3, F3, F1 deyince aklıma
F10, F1 yarış arabası.
F1, F2, F3, F4,
Video içinde video.
F5,
Video içinde video.
F5, F6, F7, F8,
Oh. Bilgisayardaki kirleri çık.
F11, F12.
Bilgisayardaki kirleri görmek isteyen var mı arkadaşlar?
Lenovo. Lenovo marka.
Hashtag
Lan ne yapıyor?
Şurada bir tuş eksik.
Şurada burada rafları var. Abim her yere malzemelerini koymuş. Benim rafım kalmadı.
Işığı yak.
Yakıyorum. Dur be.
Şurada çarpı var. Numlock burada da şey var.
Arkadaşlar bir durun.
Vardı.
Abi benim telefon tutacağı ver.
Şu vardı.
Telefon tutacağını ver benim. La. Hayvan oldu hayvan.
Ne diyorum ben?
Evet.
Şimdi bir dakika. Ah, olmuyor. Aha, söktüm. Bunun yeri şurası. Bana 1 lira getir.
1 lirayı nereden bulacağım?
Kumbara var ya salak. Mutfakta.
Evet, şimdi kendimi göstereceğim.
Çıkmıyor. Teker teker söküyorum. Oha, 30 ne? Hepsinin yerini biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Çık. Daha olmuyor. Abi videoda 2x'e kadar. Fotoğrafta kaç x'e kadar söyleyeyim mi? 10x.
5 şuraya.
Çorap, çorap.
Şuna lan.
Burada bir şeyler. Burada bir şeyler. Yatağım.
Şu tuşu sökmek istiyorum.
Abi bak sonra nereye takacağını unutursun.
Unuturum. Bir. Hop. Buraya. Ha. Takma.
Oğlum.
Heh. Ok tuşunu söktüm.
Aa! Arkadaşlar. Sizi öldüreyim mi? Aslında telefonum ölecek, siz değil. <laughs> Bay bay.
Şu ok tuşlarını takarım.
Aa, beni bekle. Telefon beni görüyor mudur acaba? Abi. Acaba ben telefonumu almak için ne yaptım? <laughs> Burada mal bir şeyler yapıyor. Bunun markasını vermedik. Verelim mi? İlyadin. Markası mı oluyor lan İlyadin? Dur bir bakayım bir. Evet, markası İlyadin. Şimdi ne yapacağım? Aa, dur olmadı ya.
Şu tuşu. Şuraya takacağımı buraya taktım.
Islandınız mı? <laughs> Ben ıslandım. Islanmışsınız görüyorum da.
Tamam, daha yapmayayım. Telefonum bozulacak. Babam buna 7000 TL verdi. Redmi Note 11 Pro. Tavsiye ederim. Güzel, kullanışlı. Kamerası iyi. Ama uygulamayı 120'lerde yükleyebiliyorsunuz.
Neden takılmadan oğlum, tuş kırılmış.
O ne?
Aman ya.
Evet. Aa! Arkadaşlar. Kendime fıs fıs sıkabiliyorum. Bitti.
Şu sayıları takayım bari.
Yok, bitmedi. Damladı. Şurada. Biz masamızı tanıtmaya devam edelim. Şu. Şurada klavye. Böyle bir halı var. Burada Beşiktaş şeyi var. Lego gösterdim zaten. Burada çekmeceler var. İşte daha neyi göstersem? Bura masa mı? Bura masa mı? Tamam o zaman kapanışı yapalım bari. Abi kapanışı yapacağım. Tut. Lan bana tut bana. Bana tut. Bana tut. Arkadaşlar. Lan.
<laughs> Ayağına.
Evet arkadaşlar. Abone olun, bay bay. Kapat.
Nasıl kapattığıma bak. Sonuna bak sonuna. Onu taktım.
Lan! Senin yüzünden bakamadım velet.
Hiç kullanmadığım bir taşı söküp şuraya takacağım.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Abone olup bay bay. Kapat.
Tuş. Tuş gitti.
Ben kullanıyorum.
Tuşu ver.
Onu ben kullanıyorum.
Tamam ver. Tuşu ver.
Hayırdır?
Takacağım, tuşu ver.
Aa, götüme girmiş.
Ne diyorsun la?
Ben takacağım. Çık. Çık, ben takacağım.
Onu da ver. Oraya değil.
Bana ne, bana ne? Bana ne?
Nasıl takacağını biliyor musun? Oraya değil.
Ya bana ne?
Şuraya.
Abi bir oraya takayım. <laughs> Tamam, çık çık.
Dur.
Karnım acıktı. Bay bay.
Hadi arkadaşlar.
Reklam değildir. Reklam değildir. Reklam değildir.
Karlı dağlardan gidip aldım yine.
Reklam değildir.
Ne yiyorsun yine? Bana yemek yemiyor, bırak. Yemiyorsa yeme işte. Koy onu oraya, sonra da yemekten sonra bakarız demiş anne. Geldim say. ÖMER.
Reklam değildir. Görüşürüz.